Dördüncüsü, neyin dördüncüsü? Geçici sıkıntıların dördüncüsü. Enva'ul kadâi minallahi subhanehu ve teala bil hulvi ve murri. Bu sefer Allah'ın yazdığı kaderin tatlısı ve acısıyla karşılaşacak. Nedir? Tatlı bir örnek verelim. Çocuğu oldu. Çocuğunu öptü, okşadı, sevdi, büyüttü. Ama çocuğu yüzünden imtihan oluyor. Namaza kalkamıyor. Çocuğuyla çok meşgul olduğu için. Çocuğuna sabırsızlık yaptığı için kaybediyor. Çocuğu ölüyor, acı bir bu sefer. Yani Allah'ın kaderiyle karşılaştığı bir hayat yaşayacak. Bu kaderi o bilmiyordu. Kader sayfalarını açtıkça bu sefer onun dertleri çoğalacak. Teridu aleyhi halen fehalen. Her gün bir renk geliyor. Her gün ona bir renk musibet geliyor. Ve nefsu tusari'u ile suht. Bu sefer nefsi kadere karşı gelmek için buna da mı dayanacaktık? Bu da mı gelecekti? Filancanın durumu böyle, biz niye böyleyiz diyecek. Ve tubadiru ilel fitneti. Nefis içeriden bir ateş kaynatmaya çalışıyor. Festakbeletuha huna akabetul avaridil erbaati. Bu dört engel bu sefer karşısına çıkacak. Geçici engel. Fehtace ila kati'iha bi erbaati eşya. Bu bahsettiğimiz rızık, tehlikeler, musibetler ve Allah'ın kaderi konusundaki dört geçici sıkıntının giderilmesi için bu sefer dört tavsiyesi var. Ettevekkülü alallahi subhanehu fi mevadi'ir rizk. Rızık konusunda Allah'a tevekkül edecek. Rızık konusunda Allah'a tevekkül edecek. Çare. Bunların açılımını yapacak ama şimdi özetliyor. Bu ne olacak? Rızık konusunda Allah'a tevekkül edecek, çalışacak, gerisini Allah'a bırakacak. وَالتَّفْوِيضِ اِلَيْهِ ف۪ي مَوَاضِعِ الْخَطَرِ. Tehlikelerle karşılaştığında işi Allah'a salacak. Tefviz, Kur'an'dan alınma bir ifadedir. Ve ufevvidu emri ilallah. Ben işimi Allah'a bırakarım. Tam ben size bunun Türkçesini söyleyeyim. Aradan çıkmak demek tefviz. Yani ben ne yapıyorum mesela? Çalışıyorum, çabalıyorum. Çocuklarım iyi olsun, param olsun, şöyle yapayım, böyle yapayım. Çalışıyorum. Fakat bir noktada pilim bitiyor. Gerisini Allah'a bırakıyorum. Tefviz bu demek. Tasavvufun insana vereceği en güçlü kaynakların başında tevekkül gelir, ikincisi tefviz gelir.
Eğer Nuh Aleyhisselam tefviz yapamasaydı, İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken Cebrail'i bile istemem deyip Allah'a tefviz etmeseydi işini, İbrahim İbrahim olamazdı. Zirve bir iş bu. Tabii tembel adamın böyle bir iş yapma hakkı yok. Oturduğu yerden dilekçe yazıyor. Tefviz yapılmıştır imza. Böyle değil. Bu oyun olur. İnsan helak olur böyle bir şey yapsam. Sen çalıştın. Gayret ettin. Dernek kurdun, vakıf kurdun, cihad ettin, parti kurdun, <clears throat> yürüdün, uyumadın, gece uykusuz kaldın. Ve ufevvudu emri ilallah. Gerisini de Allah'a bıraktım. Niye? Kulsun sen. Ne yapacağını bilemezsin. Sen çalıştın, güvendin. Tevekkülle farkı ne? Tevekkül güvenmektir. Tefviz bu işi pratik yapmak demek. Tevekkülü pratik yapıyorsun. Ben bıraktım Allah'a. Ne gibi? Mesela genç hanımlar dinliyor, genç delikanlılar dinliyor, evlenecekler. A adayıyla evleneceğiz. Erkek veya kız, kim evleniyorsa. İstişaremi güzel yaptım. Gidip de teyzesine sormadım kim bu diye. Elbette teyzesi övecek onu. Arkadaşlarına sordum. İbadetini araştırdım, ahlakını araştırdım. 23 yaşında, son 23 senedir. Yani doğduğu günden beri sigara içmiş mi? Sigara içenin yanında oturmuş mu mesela? Böyle inceledim. Neyse benim aradığım şeyler. İstiharemi de yaptım. Anamın babamın da rızasını aldım. Ve fevvaltu emri ilallah. Gerisini Allah'a bıraktım. Bu başarılı bir uygulama. Ama aşık olduktan sonra gidip hocaya bu iyi midir, evleneyim mi diye soruyorsun. Bu oyuncak. Yani aşık olmuşsun, sırılsıklam gitmişsin. Uygun mu değil mi? Her istihare iyi çıkıyor. Ya sen istihareyi yapmana gerek yok, iyidir o zaten. İstişareyi bitirdin, istihareye geçtin. İstişareyi niye yaptın? Sana yok deselerdi bırakacaktın. Hazır, ortada yani sıfır noktasında istişare yaptın. Bana e de tamam mı? Evet de tamam mı? Demek için istişare yapmadın sen. Buna tefviz diyoruz. Bu büyük bir mertebedir. Allah'ın dostları böyle yaptılar. Ateş onları yakmadı bu sefer. Ölümden korkmadılar. Niye? Ölüme giderken bile canımı Allah vermişti. İstediği zaman alacak. Ben işi ona bıraktım dediler. Ne demek tefviz demek ki? Kendini aradan çıkarmak demek. Karşındaki engeli Allah'la baş başa bırakıyorsun. Ben çekiliyorum diyorsun. Lafla mı? Eylemle. Lafla bunu yapmak kolay. Herkes yapar. İbrahim Aleyhisselam bunu eylemiyle yaptı.
Aleyhisselam. <clears throat> Dört geçici sıkıntıya dört tedbir getirdi. Birincisi tevekkül, ikincisi tehlikelere karşı Allah'a tefviz yapmak. وَالصَّبْرُ عِنْدَ نُزُولِ الشَّدَائِدِ. Ve üçüncüsü de sıkıntılar gelince sabır. Ya sabır. Sabır. Sabır ne demek? Pes etmemek demek. وَالرِّضَى عِنْدَ نُزُولِ الْقَضَاء. Allah'ın kaderi karşıma çıkınca da o zaman da razıyım. Peki sabır ne? Razı ne? Sabretmek direniyorsun. Pes etmiyorsun. Rıza göstermek ne demek? Senden mi geldi Rabbim? Kabul. Hiç itiraz yok. Mızmız etmek yok demek. Bu dört noktayı yakaladı mı Müslüman, Gazali'nin çizdiği bu krokideki bir noktayı daha, bir aşamayı daha geçmiş olacak.